Hümanoloji kanalından hepinize merhaba. Dünkü sorumuzda klasik müzik kategorisinde Franz Liszt, Schubert ve Beethoven'a hocalık yapan, Mozart'ı zehirleyerek öldürdüğü iddia edilen besteci kimdir şeklinde bir sorumuz vardı. Doğru cevabımız Antonio Salieri olacaktı kategori sorumuzda. Bugünkü sorumuzda ise ülke tarihi konusunda hangi Güney Amerika ülkesi Simon Bolivar ve Jose San Martin tarafından 1821'de özgürleştirilmiştir? A. Bolivya, B. Ekvador, C. Venezuela, D. Şili, E. Peru. Yorum kısmına, bizim yaptığımız videoların yorum kısmına cevaplarınızı atıp bizlerle görüş ve önerilerinizi paylaşabilirsiniz. Hepinize mutlu yarınlar diliyoruz.